Merhaba sevgili çocuklar. Bu hayat bilgisi dersinde yönler konusunu işleyeceğiz. Bir yeri tarif etmemiz gerektiği zaman yönlerden, çevremizdeki nesnelerden ve binalardan yararlanırız. Genellikle bir yeri bilinen başka bir yere göre tanımlarız. Örneğin sağdaki okuldan sonra batıya doğru ilerleyin gibi tarif ederiz. Şimdi de yön nedir sorusunu yanıtlayalım. Herhangi bir yerin bilinen başka bir yere göre bulunduğu konuma yön denir. Yönler, ana yönler ve ara yönler olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi de ana yönleri görüyoruz çocuklar. Ana yönlerimiz 1 doğu, 2 batı, 3 kuzey, 4 güney olmak üzere 4 tanedir. 4 tane ana yönümüz vardır çocuklar. Burada da yönlerimizi şöyle görüyoruz. Doğunun tam ters yönünde, zıt yönünde batıyı, kuzeyinde tam zıt, ters yönünde güneyi görüyoruz. Bu şekilde konumlanmıştır çocuklar. Doğunun tam ters yönünde batı, kuzeyinde tam yönünü, ters yönünü güney olarak adlandırıyoruz. Burada ara yönleri görüyoruz. 1 kuzeydoğu, 2 kuzeybatı, 3 güneydoğu, 4 güneybatı olmak üzere 4 tane de ara yönümüz vardır. Batı ve kuzey ana yönlerinin arasında kuzeybatı ara yönü vardır çocuklar. Kuzey ve doğu ana yönlerinin arasında da kuzeydoğu ara yönü vardır. Batı ve güney ana yönlerimizin arasında güneybatı ara yönü vardır. Güney ve doğu ana yönlerimizin arasında da gördüğünüz gibi güneydoğu ara yönü vardır. Ara yönlerimiz çocuklar tam yanlarında bulunan iki ana yönün birleşimiyle elde ediliyor. Yön bulma yöntemlerine bakalım. Yönümüzü bulurken nelerden yararlanabiliyoruz? Evet çocuklar, yönümüzü bulmak istediğimizde pusuladan, güneşten, karınca yuvalarından, yosunlardan, kutup yıldızından ki kutup yıldızına demir kazık da diyebiliyoruz. Çubuk, gölge yönteminden, saatlerden, cami minarelerinden yararlanabiliriz.
Öncelikle pusulaya bakalım. Pusula mıknatısın bulunmasından sonra Çinliler tarafından icat edilmiştir. Önce denizciler tarafından kullanılmıştır. Daha sonra sivil havacılık yapanlar, askerler, madenciler, mimarlar, ormancılar, izciler, dağcılar ve haritacılar da kullanmaya başlamıştır. Evet çocuklar, pusula en yaygın, güvenilir ve kolay yön bulma aracı olarak kabul edilir. Pusulanın tam ortasında ucu kırmızı olan ve daima kuzeyi gösteren bir iğnesi vardır. Evet çocuklar, bu kırmızı ucu ve bunun daima kuzeyi gösterdiğini görüyoruz burada. Evet, pusulanın ortasında ucu kırmızı olan ve daima kuzeyi gösteren iğneyi görüyoruz. Evet çocuklar, şimdi pusuladan yön bulmak istediğimizde pusuladan yararlanarak dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Şöyle ki, pusuladan yararlanırken pusulanın yatay durumda olması ve yanında ibresini etkileyecek bir madde, demir, nikel ve benzeri maddelerin bulunmaması gerekmektedir. Evet çocuklar, şimdi burada da yön bulma yöntemlerimizden biri güneşten yararlanma demiştik. Şimdi ona bakalım. Yönler çocuklar güneşin doğuş ve batışına göre isimlendirilmiştir. Güneşin doğduğu yöne doğu, battığı yöne batı denir. Şimdi bu şeklimizde şunu görüyoruz çocuklar, bu resmimizde. Sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne uzattığımızda, burada resimde gördüğümüz çocuk gibi sağ kolunu güneşin doğduğu yöne uzatıyor. Tam ters yönünde batı oluyor çocuklar. Sağ kolu doğuyu gösterirken sol kolu da batıyı gösteriyor. Önü kuzeyi, arkası güneyi gösteriyor. Evet çocuklar, bu sabittir. Sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne uzattığımızda yön durumumuz şöyle olur. Sol kolumuz batıyı gösterir, yüzümüz kuzeyi gösterir, arkamız güneyi gösterir. Evet, kutup yıldızından yararlanarak da yönümüzü bulabiliriz. Şöyle ki, bulutsuz gecelerde kutup yıldızından yararlanarak yönümüzü bulabiliriz. Kutup yıldızı her zaman kuzeydedir ve yeri sabittir. Bu nedenle ona demir kazıkta denir. Evet, ağaçların yosun tutmuş yüzeyleri de yön bulmamıza yardımcı olur. Ağaçların ve taşların yosun tutmuş yüzeyleri kuzeyi gösterir çocuklar.
Karınca yuvaları da yön bulmamıza yardımcı olur. Karınca yuvalarının toprak yığılı yeri kuzeyi gösterir. Karınca yuvalarının ağzı ise her zaman güneye bakar. Çocuklar, ülkemizde cami minarelerinin kapıları güneyi göstermektedir. Şimdi GPS küresel yön bulma sistemine de değinmek istedim çocuklar. Bu araç yardımı ile uzaydaki uydulardan sinyaller alınır ve bu sinyaller yardımı ile bulunan bölgenin yönü belirlenir. GPS'ye çağımızın modern pusulası denmektedir çocuklar. GPS kullanarak navigasyon programları aracılığı ile kolaylıkla yön ve adres bulmak mümkün olmuştur. Özellikle büyük yerleşim yerlerinde yön ve adres bulmakta navigasyon çok yaygın olarak kullanılmaya başlandı çocuklar. Şimdi haritamıza göre yönlere bakalım. Çocuklar, haritamızda burada Karadeniz'in kuzeyi, Akdeniz ve gördüğünüz gibi Suriye kara komşumuzun güneyi, Ege Denizi'nin bulunduğu bölgenin batıyı, yönün daha doğrusu, Ermenistan, İran, Irak gibi kara komşularımızın olduğu yönde doğuyu gösteriyor. Evet çocuklar, bizim bulunduğumuz şehir Adana, Akdeniz bölgemizde biliyorsunuz ve demek ki ülkemizin güneyinde yer almaktayız. Etkinliklerle dersimize devam edelim. Evet, bir sorumuz var şöyle. En güvenilir yön bulma aracıdır. Çinliler tarafından bulunmuştur. Mıknatısla çalışır. Soru. Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki seçeneklerde verilen yön bulma yöntemlerinden hangisine aittir? Evet çocuklar, A şıkkımızda saat var, B şıkkımızda çubuk gölge yöntemi, C pusula. Evet çocuklar, daha önce de değindiğimiz gibi pusula en güvenilir yön bulma aracı demiştik. Çinliler tarafından bulunmuştur ve mıknatısla çalışır. Bu yüzden doğru şıkkımız C olacak çocuklar. Bu özellikler pusulaya aittir. Bu sorumuzda da çocuklar şöyle okuyalım. Eylül sınıfa pusula getiriyor. Pusulayı masanın üzerine koyduğunda kırmızı ucu sınıfın kapısını gösteriyor. Soru, bu ifadeye göre sınıfın kapısı hangi yöndedir? Evet çocuklar, pusulayı masanın üzerine koyuyor ve Kırmızı ucu sınıfın kapısını gösterdiğine göre çocuklar kırmızı ucu hangi yöne gösteriyordu? Kuzeyi. Evet. Bu yüzden kuzey diyoruz. Pusulanın kırmızı ucu kuzeyi gösterir. Bu sorumuzda sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne uzattığımızda arkamız hangi yönü gösterir? Evet çocuklar, ne demiştik? Sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne uzattığımızda önümüz kuzeyi, arkamız güneyi gösteriyordu. O yüzden doğru şıkkımız güney. Buradaki sorumuz şöyle çocuklar, yönler ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Pusula iğnesinin renkli ucu sürekli kuzeyi gösterir. Burada yanlışı bulmamız gerekiyor. Hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Pusula iğnesinin renkli ucu sürekli kuzeyi gösterir. Bu doğru çocuklar. Karınca yuvalarının toprak yığılı kısmı kuzeyi gösterir. Bu da doğru çocuklar. Karınca yuvalarının ağzı güneye bakar ama toprak yığılı kısmı kuzeyi gösterir demiştik. C şıkkında kutup yıldızı daima güneyi gösteriyor. Hayır çocuklar, kutup yıldızı daima kuzeyi gösterir. O yüzden burada yanlış bilgi kutup yıldızının güneyi göstermesiyle ilgili olan. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C olacaktı. Evet sevgili çocuklar, dersimiz burada sona eriyor. Akademik kanaldaki videoları izlemeniz sizin için gerçekten çok yararlı olacaktır. Çok kitap okumanızı öneriyorum. Sevgiyle kalın çocuklar, hoşça kalın.